Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Okay ve bugün sizlerle yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün oyunlar takımı resim challenge yapıyoruz. Burada tam 8 tane kağıdımız var ve onlardan bakalım ne çıkacak bize. Elime bir tane geldi, ne çıktı? Yine joystick çıktı arkadaşlar. O zaman arkadaşlar biz durdurup bir sayfaya geçip gelelim. Başla. Evet arkadaşlar, biz geri döndük. Şimdi ben joystick'in yapımına başlıyorum. Tam joystick'in nasıl olduğunu hatırlamıyorum ama böyle birazcık çizmeye başlayacağım arkadaşlar. Şöyle gelsin. Şöyle şöyle olsun. Ondan sonra şöyle dümdüz bir şey gitsin, insin aşağı. Biraz yan oldu. Bence bir şey olmaz. Benzesin, o kadar yeter. Şimdi şöyle bir şey olacak. Nasıl ya? Bir dakika, ben bir joystick'ten hatırlamaya çalışıyorum ama bak şöyle full kafadan atıyorum arkadaşlar. Ya benim oyunlar takımı joystick'im vardı ya, onu hatırlamaya çalışıyorum ama şurada galiba böyle bir şey vardı. Ondan sonra bir de şurada vardı aynısından. Hatırlıyorum oralarını biraz. Şurada şeyler vardı. Renkler. Şurada böyle bir renk. Ondan sonra galiba yeşil bir renk vardı aşağıda. Ondan sonra mavi var mıydı ya? Bilmiyorum ama ben yine de ekleyeceğim arkadaşlar. Anam. Mavi. Kırmızı da varmış. Ama bizde kırmızı renk yok arkadaşlar. Şuradaki galiba kırmızı, onu bir alayım ben. Burada kırmızı var mı? Orada da kırmızı yok. Arkadaşlar ben kırmızının yerine o zaman kahverengi kullanmam lazım. Kırmızının yerine kahverengi kullandık. Ondan sonra şurayı çizeyim. Şurayı, şurayı. Sonra oynatma tuşları vardı hatırlarsanız. Şu yana, şu yana, yukarı, aşağı. Başka bir şey var mıydı? Hatırladığıma göre başka bir şey yoktu.
Aynen hatırladığıma göre bunlardan başka hiçbir şey yoktu. Şimdi ben ne yapayım? Bunu boyayayım mı? Yoksa direkt şöyle. Ben arkadaşlar bunu şey rengine boyayacağım. Sarı renge boyayacağım. Ama sarı olmaz. Orada bir tane sarı var. Kendi şeyimden esinlenerek yapsam mı diyorum ama kendi kimden. Arkadaşlar ben onun içini boyayıp geleyim. Çünkü zaman çok alacak. Evet arkadaşlar ben içini boyadım. Benzemiş mi? Benzedi mi? La konuş diyorum.
Evet.
O zaman arkadaşlar sıra onun resmine geçelim. Evet arkadaşlar sıra Buket de kendi şeyini seçecek. Seçti, göster. Dondurma çiz yoksa ceza ye. Ama dondurmasının güzel olması lazım. Benimki benzemiş. Bakalım onunki benzeyecek mi? Tamam. Ben durdurayım bir dakika. Arkadaşlar dondurmaya benzemiyor. Bunu siz de söylersiniz. Ben şu an hiçbir şeye benzetemedim. Bence Buket şimdiden kaybetti. Abicim dondurma dediğinin çubuğu olur. Bunda çubuk da yok. Bu külah mı? Külah da değil. Abi külahta kılıç desenli külah olur mu ya? Allah Allah. Kılıç desenli külah. Bence Buket şimdiden kaybetti arkadaşlar. Dondurmanın çizmesi kolay ama kılıç desenli olur mu? Diyor ki kılıç desenli olurmuş. Bence arkadaşlar zaten bu şimdiden kaybettiği için diğerlerini şey yapmamıza gerek yok. Yapmamıza diğerlerini gerek yok arkadaşlar. Buket cezasını yiyecek. Bakalım cezası ne olacak? Yukarıda biz cezalar seçmişizdir. İ butonunda cezaları görebilirsiniz. Telefonu o kadar çok vuruyor ki şarj makinesine ekran kayıyor.
Abicim o nedir öyle ya? Kızım resim yap dedik ama böyle bir resim. Külah dediğin şey yuvarlak şeklinde olur. İsmi neydi? Onun ismini unuttum da. Ya bu nasıl bir külahtır? Ya yine kafasına eğdiriyor, ekran kayıyor. Cık. Abi. Bitti. Arkadaşlar durdurayım bir geleyim. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, bizim oyunlar takımı challenge'ımız bitmiştir. O zaman görüşürüz, iyi günler. Cezaları yukarıdaki i butonundan bulabilirsiniz. Bay bay.